Videoya geçmeden önce arkadaşlar size güzel bir duyurum arkadaşlar. Arkadaşlar dayım aranızdan 4-5 kişi Alok çekilişi yapacak. 1000 abonede de Alok çekilişi açıklanacak. 1000 abone olduğu zaman arkadaşlar direkt aranızdan katılan 4 kişiye vereceğiz. Hatta çekilişleri ben başlatıp ben sonlandıracağım. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Yan hesaplarınıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim.
While I'm with my girlfriend.
Evet arkadaşlar, bugün de ne yapacağız gençler?
Chegou a hora, solta o som.
Elmas harcama. Bugün abi bir şey diyeyim mi? 5000 elmas harcadık.
Chegou a hora, solta o som.
Cidden arkadaşlar 300 TL yakın bir para birimi harcadık bu şeye. Zaten ama elmaslar bizden çıkmadı. Free Fire sponsorlu tabii ki de. Onlara da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bugün yeni gelen etkinliklerin içinden geçeceğiz. Öncelikle ifade etkinliği gelmiş. Bu ifade etkinliğinde ben çıkaramamış mıydım? Aynen, diğerinde kalp falan vardı. Hedefim o kalbi çıkarmak ama çıkmamış arkadaşlar. Şöyle videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 4 gündür video gelmiyor. Birazcık atmadım evet. Öncelikle burada da kanat var arkadaşlar. Siyah kanat. Bunu da çevireceğiz tek tek. İlkten böyle 19'lu bir basacağım abi. İlk bundan başlayacağım. Ayakkabı çıktı. Ayakkabı. Güzel abi, güzel güzel. Bir tane 79'luk, iki tane sinek. Yok sinek diyorum, banknot. Diğerinde de sinek vardı ya, bir an karıştırdım. Banknot verdi. Bir tane daha. Oo, bir tane daha. Oo süper lan. Abo tek mi atacağız her şeyi? Oha, bir tane daha verdi. Sen adamsın. Hadi bir tane daha verdim mi bitiyor o zaman. Yok bunu da çık. Abi ben bu Free Fire'ı biliyorum. Yemin ederim vermeyecek. Bak ciddiyim, vermeyecek. Böyle yapıyor, vermiyor abi. Neyse neyse neyse, sinirlenmek yok abi. Şunların hepsini kası şey yapalım. Ödülleri kasaya yollayalım. Bir tane daha çevirdim. Yine yok. Abi bize dalga geçiyor bu Garena. Bir tane daha bastım. Bir tane daha bastım. Ağzına sıçayım. Niye böyle oluyor bu şerefsiz şey? Abi bak lütfen yapma. Heh, tamam. Atölyeye şey gelelim. Şeflerin setine. Buradan iki tanesini kaldıracak mıyız? Bu erkeğin, bu da kız kostümü. Güzel. Bana gereken erkeğinki arkadaşlar. Erkek kostümü. Çünkü kız kostümünü kullanmıyorum. Şöyle ücretsiz çeviriden belki tek atarız lan, öyle bir şey olursa var ya.
Oğlum bu bende var zaten. Neyse güzel güzel. Bir tane daha mı 49'luk basacağım. Bu şu tava da hoşuma gidiyor ama şuradan bir tane de silah otomata bastım abi. 74 dakika oldu. Burada çevirecek bir şey yok. Dur o şeflerin şeyine geleceğim bir dakika. Şimdi abicim hedefim sensin. Kanat. Kanatı çıkarıp uçacağım ben peyaklarda. Hadi. Son bir tane bankot ya. Hadi. Abi bu vermemeye kararlı ben diyeyim babuşla baksana çıkmıyor. Hepsini seçip kasaya yollayacağım abi. Kasaya diyorum ya. Ne kasası çevireceğim. Oo, M4A1 Morfin. Morfi miydi? Neydi lan ismi? Süper süper, onu da aldık. Şunu oyun içi kasaya yolla abi. Tamam. Güzel güzel. Şimdi 1755 elmasımız kaldı. Allah'ım lütfen donumuza kadar almadan bitirelim bu iş. Şöyle bir tane bastım, çıkmadı. Bastım, yine morf şey çıktı. M4A1. Ama abi bak lütfen yapma bak lütfen. Şunları seç abi. Hepsini çevir. Yine M4A1 verdi. Oğlum barkod vereceğim. Barkod muydu neydi onu vereceğim. Niye yapma gözünü sevdiğim. Hadi başka bir şey ver ya bari lütfen. Hadi. Tekli tekli çevireceğim biraz. Önce şu sağdaki evrim taşıyla şablonu falan alayım. Bence arkadaşlar burada daha fazla çevirmeyelim. Aynen bak valla ben daha fazla elmas vermek istemiyorum nedense. Çünkü abi yani kazık gibi bir durum ya. Kanadı hem istiyorum hem istemiyorum. Yani istiyorum ama aynı zamanda istemiyorum.
Chegou a hora, solta o som.
Evet.
Chegou a hora, solta o som.
Şimdi şu kasa bölümüne bir girelim abi. Orada bizim silahlarımız falan var mı? Bir bakalım, onu da açalım. Şuradan R47 kış diyarı. Aç bunu. Ha, bu bende kalıcı zaten oğlum. Bunu niye ben aldım? Neyse bunları aç aç. Hepsini aç tek tek. Aç bunu da. Cebe kadar aç. Akşama kadar açma. AK2 double onu da aç. Aç. Bu bende yok zaten. Bunlar o köpecik seti. Güzel güzel. Beleşe aldığımız şeyler güzeldir. Abi şimdi oyunun saçmalığı bize verdiği ifadeyi buraya getirmişler. Ben şimdi bunlara neyse. Neyse güzel güzel getirsinler. Çıkarabilirsiniz. Güzel olur yani.
Hayır bizim yani etkinliği yapmamızın ne anlamı kaldı ki? Yaptık bir hafta sonra getirdiler. Böyle böyle yapacaklarsa ben yapmazdım yani. Allah Allah. M4 abimize geldik. Bunda bir farkı yok. Sadece menzili düşük. Bunun da şeyi şarjör müydü neydi? Güzel.
Solta o som.
Şöyle size dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Bize belki de beğenin ki akşama kadar tamam.
Chegou a hora, solta o som.
Evet şimdi de arkadaşlar 1500 elmasımız duruyor.
Chegou a hora, solta o som.
Ben bundan elit pas almaya karar verdim. İçinden bir ses dedi ki Adem al dedi. İfadesi falan da güzel. Şöyle bir tane 800, oha lan oğlum ne ara bu da pahalı oldu. Kardeşim donumuz tamam 800 elmasa ver abicim, ver. Çevir. Arkadaşlar ileride belki facecam'li videolar ve yayınlar başlar. Size de bir haber vereyim. Yani şey <laughs> çaktırmayın var. Güzel güzel abi güzel. Bak ya biz elmas bulmakta güçleniyoruz. Kurt yerlere atıyor. Şimdi bir tane 49'luk bastım abi. Ay hadi lan. Aga be. Ulan tam yanında durdu ha. 79'luk bassam mı? Önce şunu bir tane basayım. Abi verdiği şeye bak, drop. 79'luk bassam mı lan? Oğlum bak 692 elmasım var. Şu erkeği istiyorum açıkçası yani giymem ama yine de dursun. Çevireceğim abi ya, bir dakika. Çevireceğim abi. La bir çarma. Bismillah. Annen ne avradını. Abi bir şey diyeyim mi? İçimden geldi ha. Yemin var ya içimden çevirmek geldi ve çıkardık ya.
Chegou a hora, solta o som.
Böyle yani. Harbiden iyi ki de çevirmişim arkadaşlar. Yani 79 elması aldık. Sucuk reisi. Sucuk reis. Şimdi senin setin güzel mi? Pantolonu değil. Kafası da değil. Üstündekini şeytana giydiririz. Şeytan güzel gider yani, bakalım. Benim kombin daha dehşet ama ha, değil mi arkadaşlar? Bak bak. Ver onu. Onu da ver. Bunun ayak... Oğlum bu nasıl bir ayakkabı lan böyle?
Chegou a hora, solta o som.
Arkadaşlar bunu çevirmeye çalışacağız. Evet, bu geldik yıldızlı çevirmeye arkadaşlar. Burada bir %100 yapınca oluyor. Şanslı puan benim şu an 5 %100 olacak. Şöyle hızlı hızlı geçeceğim abi. Geç geç 5 5 güzel güzel veriyor ya, hızlı hızlı veriyor. 5 4 3 1. Güzel aga. Birli ve billi billi vermezsen güzel olur derken aynen billi billi vermeye başladı abi. Abi hep bir mi vereceğim? Tamam, bu çöpe gitti abi. Bu onlu çevirme çöpe gitti. Şöyle hızlı hızlı çevireceğim. Tamam, çöp verdi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle 1200 elmas daha yatırdık. Yani yatırdık derken 1200 elmas daha aldık. Toplam bu videoda 300 TL yakın bir elmas harcadık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yani size de bir like atıp abone olun ya, gözünü seveyim. Bir 7000 abone çok az kalmış. Onu bir 7000 abone yapalım hemen. Şöyle hızlı. Bir de arkadaşlar dediğim gibi dayımın da YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. 4-5 kişi alok çekilişimiz olacak. Haberiniz olsun ha. Şöyle hızlı hızlı geçeceğim abi. Hızlı hızlı. Evet, 74 yıldıza kadar çıktık. 500 setinde elmasımız kaldı. Abi artık ver şu damatlık setini midir nedir? Ver şunu ya, gözünü seveyim bak. Para kalmadı. Bütün para gitti ya. Abi hadi. Şurayı geç yapacağım ya. Geç, sinirlendim. Geç yapacağım. Hızlı hızlı geçeceğim abi. Abi 84 oldu ya. Sabahtan beri dönüyor dönüyor. 8-9 tane mi yıldız verdi? O nasıl oldu anlamadım. Son 14, 19'luk basacağım bir tane. 85 yıldız. Bir tane daha 19'luk. 3 tane 88 oldu. 89 oldu. 90. 91. 10'lu bastım hızlıca. 100. Kostümü talep et abi. Sonunda aldık. Şükürler olsun Allah'ım. Sonunda şu lanet olası pisliği aldık abi. Ödül şurayı bir çarpıya basalım.
Chegou a hora, solta o som.
Gelelim kasa bölümüne. Paket. Paket nerede? Bunu da hızlıca alalım abi. Güzel görünüyor mu? Abi saçı beklediğim gibi gelmedi ya bence. Dur. Bir saçını kuşanacağım, nasıl duracak?
Abi saçı çok kötü ya. Vallahi ben saçı güzel diye çevirdim ha o kadar. Dedim saçını beğendiğim için almak istedim. Ama kötü saçı ya. Abi yapma ya. Şöyle üstündekiler de bu şekilde arkadaşlar göstereyim ayakkabısından falan. Bu şekilde görünüyor. Harcama videosu oldu. Baya böyle bir elmaslar harcadık yani 300 TL yakın baya elmas gitti. Buradan çantalarda ifade yerinden gelen bir şey olmadı arkadaşlar. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.